Bu sahnenin çözümünde döngü kullanacağız. Fakat dikkat edeceğimiz nokta şurası. Döngünün her turunda karakterimiz bir adım daha az ilerlemeli. Yani ilk turda karakter dört adım ilerlerken ikinci turda üç adım, üçüncü turda ise iki adım ilerlemeli. Bunu şöyle yapacağız. İlk önce A'ya dört değerini veriyoruz. Daha sonra döngümüzü kuruyoruz. üç sefer tekrar edecek. İleri komutumuz A kadar ilerleyecek ilk seferinde. Daha sonra karakter muzu alacak. Burada şunu yapacağız. İkinci adımda dört adım değil üç adım ilerlemesi gerekiyor. Yani A'nın değerinin bir azalması gerekiyor. Bunu da şöyle sağlıyoruz. Burada A eksi bir değeri verdiğimizde her turda A'nın değeri bir azalacak. Deneyelim.